Hmm, aman kızım, şaşırdım kaldım bu işe.
Ne oldu dadı?
Orhan Bey tavan arasındaki müzik odasına çıktı, piyano çalıyor. Tıpkı eski günlerdeki gibi ayol.
Bu evde müzik odası var mıydı?
Var tabii.
Hani müzikten nefret ederdi?
Orhan Bey bestekardır, hem de iyi bir bestekar. Yıllarca kilitli tuttu odayı, kimse giremedi karısı öleli beri.
Çok mu severdi?
Evet, ama bir başkasını sevdi karısı. Kaçtı Orhan Bey'den, kaçarken de bir araba kazası.
Oh!
Ya.
Çok feci.
Yalnız çocuklar bilmiyorlar.
Anlıyorum. Şimdi hak verdim Orhan Bey'e. Çıkıp göreyim.
Nereye evladım, dur hele, gidip de hızını kesme.
Görmek istiyorum.
Gel benim odama, gizlice dinlersin. Orhan Beyciğimi senelerdir dinlemiyordum. O zamanlar her çaldığını bu pencereden saatlerce dinler, adeta ezberlerdim. Fakat bunu ilk defa duyuyorum.
Çok güzel.
Seneler sonrası ona böyle güzel bir beste ilhamını ancak gökten inmiş bir melek verebilir.
Onu görmek istiyorum.
Dikkatli yürü. İkinci pencerenin önünde küçük bir balkon vardır. Aman kendini gösterme kızım.
Seni Tanrı'dan bekledim, sevgilim sen bir meleksin. Yağmur gibi saçlarınla gökyüzünden bana geldin. Dünya bir aşk cennetiydi, sen de bana bir meleksin. Kim derdi ki hayatımdan rüzgar gibi geçecektin. Bir günahın yoktu senin, çünkü sevgilim bir meleksin. Sevişirken yeryüzünde günaha mı girecektin?
Ve Orhan Bey ertesi gün hiç sebep göstermeden seyahate çıktı. Bu uzaklaşma beni yıkmış mahvetmişti. Neden kaçıyordu? Orhan Bey'in bestesini dinlediğim günden beri o gizli oda çıkmamıştı aklımdan. Bir gün hislerime hakim olamamış, büyülenmişçesine bir şuursuzlukla adımlarım tavan arasına sürüklemişti beni. Hırsızlık gibi kötü bir şeydi yaptığım. Ama elimde olmayan bir kuvvet, kalbi kırık bir bestekarın odasına doğru karşı gelinmez bir güçle çekiyordu beni. Müzikten nefret ettiğini bağıran sert adamın gizli dünyasıydı burası. Her köşesinden sanat ve asil duygular saçan mabet gibi bir oda, garip bir yerdi. Bir de Orhan Bey'in yeni yaptığı bir beste. Sen bir meleksin. Ona bu nefis besteyi ilham eden melek kimdi acaba?
Hülya abla, müzik dersi yapalım mı? Hadi Hülya abla, ne olur bizi kırma. Hadi abla, hadi, hadi, ne olur.
Ne zamandır bu odaya girmiyor.
Annem öldükten sonra babam bu odayı yasak etti.
Şimdi müzik dersimiz başlıyor, sıraya girin.
Şimdi müzik dersimiz başlıyor. Müzik çok güzel bir ders.
Okumayı öğrenirken,
A, B, C.
şarkı söylerken de...
Do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi. Çok çabuk öğrendik değil mi? Do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, si.
Şimdi biraz daha kolaylaştıralım çocuklar.
Do, notanın ilk harfi, re, ondan sonra gelen mi, var mı onu bilen? Fa, fa, re'ye benzeyen, sol, yazı yazmayan el, la, si'den biraz el, si, çok çok yükseklerde, sonra yine yine do. Do, notanın ilk harfi, re ondan sonra gelen, mi var mı onu bilen, fa fareye benzeyen, sol yazı yazmayan el, la siden bir evvel, si çok çok yükseklerde, sonra yine yine do. Notanın ilk harfi, re ondan sonra gelen, mi var mı onu bilen, fa fareye benzeyen, sol yazı yazmayan el, la siden bir evvel, si çok çok yükseklerde, sonra yine yine do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, sol, do.
Dispanser açmak için Deniz Kulübü'nde balo tertiplemeyi Orhan Bey istemiş, hatta tarihini bile kendi ayarlamış.
Birden işi çıktı gitti. Ama madem baloyu beraber planladınız, bize yardım ederiz.
Sağ olun, belki de yetişir baloya. Gelmesi de lazım. Fakirlere dispanser yapılsın diye en büyük teberruğu da kendisi yaptı. Hem de seni ağlatıp muayenehaneden kaçırdığı gün.
Garip bir insan, anlaşılması zor.
Sert bir kabuk içinde yumuşak bir ruh. Çatık kaşlar ardına gizlenmiş altın bir kalp.
Babam bir tanedir. Bağırışı, öfkesi bile tatlıdır.
Baloyu başarırsak dispanser Orhan Bey'in eseri olacak.
Ve siz yaşatacaksınız.
Şimdi en mühim mesele meşhur ses yıldızı Leyla Güneş Hanım'ı ayarlamak.
Biraz kaprisli bir kadınmış.
Fakirlerin hayrı için kapris yapmaz herhalde.